Selamlar pek muhterem izleyiciler, ben Uğur Kılcı. Bu videoda PHP ile blog sistemi yapacağız. Bir önceki videoda HTML ile bir blog sistemi tasarlamıştık ki tasarım şu şekildeydi. Onun videosunu da şuradan izleyebilirsiniz. Bu videoda bu tasarımı dinamik hale getireceğiz. Yani yazı yazabileceğiz. Yazdığımızda yayınla veya paylaş tuşuna tıklayacağız ve buradaki gibi paylaşacak. Sonra biz devamını oku dediğimizde biz bunun tam detaylı haline erişmiş olacağız. Böyle bir PHP ile blog sistemi yapacağız. Peki ne oldu da ben PHP blog sistemi yapmak istedim? Burada bir anket yaptım tam 3 hafta önce. Yaklaşık 50 kişi oy vermiş. Hatta 60 diyelim. Ve oradaki oylara göre HTML web tasarımı yapmayı yaptım bir önceki videoda. Bugün bu videoda PHP blog sistemini yapacağım. Bir sonraki videoda o HTML ile WordPress temasının nasıl yapılabileceğini göstereceğim. Bu iki videoyu da daha önceden çekmiştim. Kullanacağımız teknolojiler PHP ve MySQL olacak. Eğer PHP MySQL bilmiyorsanız burada bir videoda ben PHP'deki tüm konuyu işledim. Gelip baştan sona bu videoyu izleyerek PHP öğrenebilirsiniz. Ekstra kullanacağımız teknoloji ise open source olarak paylaştığım HafızLib olacak. Yararlı kodlar silsilesi diye ben paylaştım. Aklıma gelen birçok yararlı kodu ben burada paylaşıyorum. Buradan yıldız vermeyi unutmayın. Burada bir sürü kod var ve biz bu kodları kopyala yapıştır yaparak PHP ile blog sistemimizi yapacağız. Burada yol haritam var. Bu yol haritasına göre ilerleyeceğiz. Birinci adımımız PHP uzantısı yapmak. Şimdi biz PHP kodu yazacağımız için index.html'yi silmemiz gerekiyor. Bu yüzden PHP yazıyorum buna. Hemen ikonları değiştir bak. Kullandığım programın adı Visual Studio Code. Yani buraya Visual Studio Code derseniz buradan download tuşuna tıklayıp indirebilirsiniz. Siz de bu kullandığım programa sahip olabilirsiniz. Not belgesi ve metin belgesiyle de çalışır. Sadece bu hızlı yazmamı ve yazdığımı güzel görmeme yarayan bir araç. Başka hiçbir özelliği yok. Şimdi bunları değiştirdik. Sizde bu uzantılar gözükmüyor olabilir. Sadece index ya da yazı olarak gözükebilir. Görünüme tıklayın buradan ve burada dosya adı uzantılarını tıklarsanız ben bunu yaptığımda index.php olacak. Bu şekilde dosya uzantılarını görüp hızlı işlem yapabilirsiniz. Şimdi bizim bu birinci aşamamız bitti. Başına çarpı koyuyorum. İkinci kısımda admin PHP'yi tasarlamamız gerekiyor. Hemen şu yazıyı kopyalayıp yapıştırayım. Admin PHP. Hemen admin PHP'nin içine giriyorum ve buradan admin PHP'ye bir gidiş yapalım bakalım. Admin.php. Evet. Şimdi buradan admin yönetici paneli diyelim ya. Yönetici paneli yazıyorum. Siteyi görüntüle ve <clears throat> ne olsun? Yazılar. Yazı ekle. 3 tane yazımız yazdık. Siteyi görüntüle index.php olacak. Yazılar admin olacak. Burada yayınlanacak yazılar. Ve <clears throat> yazı ekle. Yazı ekle. Ay dur, yanlış yazdım. Yazı ekle .php olarak da burada yazacağız. Ama bunu yaptık ve başına da x katayım yol haritamızda. Şimdi yazı ekle PHP yapacağız. Hepsini kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Yazı ekle .php yazıyorum. Başlık yazı ekle olacak ve burada da bir yazı ekleme sistemi yazmamız lazım. Yani burada bir form içerisinde strong başlık olacak. Input text, input text, form Control. Evet, bu başlık olacak. Sonra yine bir strong. Bu açıklama olsun. Yazımız olacak yani. Daha sonra text area form control yazalım ve en sonunda da bir br atıp input submit btn btn dar yapalım. Bu da yayınla paylaş olsun. Bir bakalım yazı ekleye. Yazı ekle. Evet, böyle bir görüntüsü var. Buradan yazılarımızı yazacağız. Yazıyı paylaş dediğimizde paylaşacak. <laughs> Yanlış yere yazı ekle demişiz. Burası neyse aman böyle olsun. Burada da yönetici paneli olacak. Yönetici panelinde de bir liste olması lazım. Bu yüzden buraya table yazdım. Tamam. Daha sonra tr, direkt tr yazalım ya. Düz mantık yapalım değil mi? Şöyle yapalım bir dakika. Table dar, table repeat'ti sanırım. Tr içerisinde td olacak. Burada başlık olsun. Td tarih olsun. Bu kadar. Şimdilik böyle olsun. Siz isterseniz buraya düzenle, sil gibi özellikler de ekleyebilirsiniz. Bizde de aynı mantık çerçevesinde şöyle şeyler olacak. Şimdi yazılar kısmına bir gidelim. Bak başlık, tarih vesaire vesaire yazıyor. Tamam, iyi. Şimdi yapacağımız şey bakalım neymiş? Bu yazı ekle kısmını da yazdık. Veri tabanı bağlantısı. Hafıza lib'e gidiyorum. Burada veri çekme, veri güncelleme gibi gibi şeyler yazıyor. Buradan ben ayar dosyası bulmam lazım. Bakın burada ayar dosyası var. Bunu bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da burada bir tane link var bakın. Tıkladığımda arama motoru gibi çalışıyor. Mesela ben buraya ayar yazdığımda direkt ayar dosyasından bulabiliyorum. Ben bunu kullanıyorum açıkçası. Burada bir tane linkim var. Bastığımda pat diye kodlar geliyor. Hemen bak kodu kopyalayacağım. Bizim önce bir ayar dosyası oluşturmamız lazım. Dur, PHP'yi başlatmamız gerek. <clears throat> Ayar.php dedim. Bu kodu buraya yapıştırdım. Şimdi veri tabanımızın şeyi root olacak bu. Bu da veri tabanımızdaki kullanacağımız şey php blog oldu. Tamam. Bunu yaptım. Şimdi benim bir php blog isimli PHP MyAdmin'e gidiyorum. Buradan php blog isimli bir blog veri tabanı oluşturmamız lazım. UTF Turkish G yapıyorum buraya. Oluştur dedim. Evet, buraya geldi. Şimdi bizim bir tablo oluşturmamız lazım. Bu tabloda ne tür bilgiler olacak? Hemen buraya bakalım. ID olacak. Daha sonra başlık olacak. Link olacak. Açıklama olacak. Tarih olacak. Bu kadar olsa yeter. 5 tane. Hemen buraya yazılar diye oluşturuyorum. Neydi? Yazı. Önce şunları bir yapıştırayım şuraya hızlı olsun diye. Yazı ID lazımdı. Yazı başlık vardı. Yazı açıklama. Yazı tarih. Ne vardı başka ya? Ha, yazı link vardı doğru. Biraz yamuk oldu ama dur şöyle yapalım. Link, açıklama, tarih. Tarihimiz hızlıca nerede o? Timestamp olacak. Current timestamp. ID'si buradaki AI, indeksi de primary olacak. Başlık text, yazı linki text, açıklama text. Text sınırsız yazma demek. İstediğin kadar yazabiliyorsun. Karşılamada, karşılaştırma hatta UTF Turkish G yapacağız. Türkçe karakterlerini yazabilsin. Yoksa soru işareti koyar. Ş yerine başka bir şey yazar. Kaydet diyorum ve veri tabanımız şimdilik oluşturulmuş durumda. Bu da cepte. Şunu silelim. Şimdi bu ayar PHP değil mi? Admin PHP'nin en üstüne PHP taglerimi oluşturuyorum. Index include ayar.php yazıyorum. Şimdi bir inceleyelim bakalım. Bir hata vesaire çıkacak mı? Bakın çıkmadı. Tamam, düzgün bir şekilde çalışıyor demek ki bu.
Bundan sonra ne yapmamız gerekiyormuş? Bunu da biz yaptık. Yazı ekleme. Aynı kodu kopyalayacağım. Yazı eklenin üstüne yapıştıracağım. Bunu da kaydedeyim. Şimdi yazı eklenin üstüne yapıştırdığımda burada bir form var. Bu formun hemen bir üstüne PHP tag'i oluşturuyorum. Ve if diyorum. Eğer post edildiyse echo 1 yazsın. Eğer post edildiyse 1 yazacak. Şimdi yazı ekle kısmına geliyorum. Paylaş diyorum. Bakın 1 yazdı. Demek ki bu şey çalışıyor. Burada önce bu değerleri almamız gerekiyor. Burada açıklama yazacağız. ID'lere gerek yok. Hemen bir başlık eşittir post başlık. Aynı şekilde açıklama şeklinde yazdım. Ve buraya küçük bir güvenlik önlemi yazacağız. Empty eğer boşsa, ne boşsa, başlık boşsa mesela. Ya da iki çubuk koyarsanız ya da oluyor. Empty açıklama boşsa desin ki burada bize echo p içerisinde class alert alert warning. Tabi bunlar şu an p yazdığım şey HTML. Lütfen boş bırakmayınız desin. Eğer boş değilse de işlem yapsın. Veya <clears throat> boşluk kontrolü. Bunu buraya yazmasak daha iyi olur. Eğer boşsa, eğer boş değilse burada olacak ve bir küçük güvenlik önlemi daha yazmak istiyorum. HTML special chars yazacağız buraya. Bunu niye yazıyorum? Eğer HTML kodları içeriyorsa onu başka bir şekle çevir, değiştir. Yine gözüksün ama işlevi olmasın dedim. Niye böyle bir şey yapmış olabilirim? Çünkü hacklenmeyi önlemek için. Bunu yaptığımızda veri tabanına eklememiz gerekiyor. Şimdi veri tabanına eklemek için hafıza lib'e gidiyorum. Veri yazıyorum. Veri tabanı ya. Veri çekme, veri silme, veri ekleme yazıyor. Tıkladım. Şu kodu şuradan kopyalayacağım. Veri ekle. Hangi tabloyu ekleyeceğiz? Yazılar tablosuna ekleyeceğiz. Neyi ekleyeceğiz? Yazı başlık ve yazı açıklamayı ekleyeceğiz. Sadece bu kadar mı? Değil. Ekstra bir şey olarak yazı link ekleyebiliriz. Onu da eklesek mi? Bakayım seflink var mı burada? Seflink PHP. Oh, varmış. Hemen buraya da bir de yazı link yazalım. Tamam mı? Şimdi neydi burada? Başlık vardı. Başka ne vardı? Açıklama vardı. Bir de link vardı ki linki daha oluşturmadık. Veri ekleme. Şimdi buraya bir de link oluşturmamız gerekiyor. Link. Link de başlık olacak aslında. Ama permalink içerisinde. Permalink. Permalink'i oluşturmadık. Birazdan oluşturacağız. Başlık. Şimdi buraya bir function ekleyelim. Include function, yani func PHP yazdım. Buraya PHP func PHP. Tamam. Şimdi buradaki seflink kodunu kopyalayacağım. Kopyaladım, yapıştırdım. Evet, burada kendisi otomatik olarak birçok şeyi yazıyor. Bunu kapatalım. Bu buraya yazacak. Her şey yapıldıysa eğer. Hemen şuraya ya da şöyle yapalım. Veri ekleme. Eğer başarıyla veri eklendiyse veri ekleme başarısızsa olacak. Eğer veri başarıyla eklendiyse şuradaki şeyi kopyalayacağım. Buraya yapıştıracağım. Başarılıysa success yazacak. Yeşil başarılı yani. Başarıyla eklendi diyecek. Hatta bir gülücük yapalım şuraya. Ve bizi header refresh 2 saniyede nereye göndersin? URL yazı ekleye göndersin. Tamam. Daha sonra aynı şeyi burada yazacağız ama bu sefer danger diyeceğiz. Başarısız ekleme, başarısız eklenemedi desin ve bu sefer de yine aynı şekilde buraya göndersin bizi. Test edelim. Sayfayı yeniliyorum. Başlığımız ne olsun? Burada <laughs> Daha önceden yazdım. Kibar Feyzo olsun. Merhaba dünya yazalım. Yayınla paylaş diyelim. Başarıyla eklendi diyor. 2 saniye bekliyoruz. Yine buraya gönderiyor. Şimdi size bir görüntüleyelim. Aa, <laughs> daha buraya çekme yapmadık ya. Doğru. Gözata geliyorum. Bakın buraya gelmiş. Kibar Feyzo gelmiş. Yazı link haline gelmiş. Safe link yapılmış buraya. Sonra da yazı açıklama olarak buraya eklenmiş durumda. İyi, güzel. Şimdi yapacağımız şey neymiş? Bir yol haritasına bakalım. Veri eklemeyi yaptık çünkü. Veri listeleme yapmamız gerekiyormuş. Hem admin'e hem de index PHP'ye. Önce admin'i yapalım. Veri listelemeye ihtiyacımız vardı değil mi? Bu yüzden hafıza lib'e gidiyorum. Veri yazıyorum. Veri listeleme. Buradaki kodu kopyalayacağım. Evet. Neyi listeleyecektik? <clears throat> Yazılar tablosunu listeleyecektik. Ama buraya bir tane order by yazı ID desc diyorum. Eğer desc yazarsam en yüksek ID'ye göre sırala diyorum. Yani en yüksek 5 ise 5'i önce gösterir. Sonra 4'ü, sonra 3'ü falan gösterir. Eğer ben buraya ASC yazarsam önce 1'i, sonra 2'yi, sonra 3'ü gösterir. Ama desc en düzgün olanı. Şimdi buradaki kodu siliyorum ve bu echo'nun içine yapıştıracağım. Burada bir başlığımız vardı değil mi? Allah, bir dakika. Row yazıyorum çünkü işlem verisini row'a dönüştürdüm. Row değişkenine. Ve burada yazı başlık yazıyorum. Kopyaladım. Yazı, yazı, tarih olarak yapıştırıyorum. Nerede o? Yazılar. Bak Kibar Feyzo buraya geldi. Güzel. Baya güzel. Şimdi burada da tarih var. Evet, tarih de bu şekilde gözüküyor. Şimdi biz bu linke tıkladığımızda, ki burada link yok. Buraya bir link eklememiz gerekiyor. Linke tıkladığımızda bizim blog yazımıza yönlendirmesini istiyoruz. Hemen oraya bir link ekleyelim. A, href. Buraya da bir A yazıyoruz. Bizim neydi burada? Yazı.php link olsun ve bu linkte row yazı alt çizgi link olacak. Ve şuraya target blank yan tarafta açılsın dedik yani. Sayfayı yeniliyorum. Buraya link geldi ama mavi renkte kötü gözüküyor. Onu beyaz yapalım şimdi. Tıkladığımda burası açılacak. Ve bakın buraya da link buraya gelmiş oldu. Bunu beyaz yapacağız. Class yazmamız lazım. Text'e white yazacağım. Buraya yenilediğimde bakın beyaz geldi buraya. Artık ben bunu tıklayabiliyorum. Tamam, buraya kadar da tamam. Şimdi bu kodun aynısını kopyalayacağım ve indekse yapıştıracağız artık. İndekse geliyorum. Burada neler eksik? Burada include ayar.php eksik. Function'ı da ekleyelim. Include function'ın dosyasını ekleyelim. Burada bir liste vardı. 4'ü neden yazmıştık geçen bölümde, onu göstereceğim. Niye 4? Şöyle yazıyorum. Yazılardan ID gelecek. Sadece şu kısmı silinecek. Şunun içini bir sileyim. Sonra şu aşağıdaki kart kısmını alıp yapıştırıyorum bunun içine. Şimdi buradaki şeyleri dolduralım. Aa, resim vardı ama resim de ekleriz ya. Tamam, resim de ekleriz şimdi. Resmi unutmuşum. <laughs> Row, yazı, resim. Sonra row, yazı, başlık olacak. Yazı açıklama olacak. Açıklama, yazı.php link. Bu da ne olacak? Yazı link olacak. Şimdi geliyorum. Siteyi görüntüle. Hata verdi. Neden? Çünkü yazı resim diye bir şey yok. Bizim yazı resim oluşturmamız lazım. Bu yüzden veri tabanına gidiyorum. Yapıya geliyorum. Burada yazı link açıklamadan sonra bir tane daha sütun ekliyorum. Bu sütunun adı yazı Resim olacak, text olacak, kaydet diyeceğiz. Yenilediğimde bu hata kalkmış oluyor. Ama bak burada resim kırık. Neden? Çünkü biz resim eklemedik ki buna. O kısım orada boş gözüküyor. Bakın göstereyim. Bakın resim burada boş gözüküyor. Ama buraya bir resim eklememiz gerekiyor. Daha önceden şuradakinden ben bunu kopyalayayım. Zamanı bir de ileriye alayım. O kopyaladığım şeyi alayım, şuraya yapıştırayım. Sayfayı yenilediğimde o resim buraya gelmiş oluyor. Şimdi yazı blog kısmına ekleme yapmamız lazım. Neredeydi o bizim yerimiz? Admin'deydi. Yazı ekle, başlık, açıklama. Buraya bir de resim ekleyelim ya. Yazı ekleye bir de resim ekleyeceğiz. Şuradan bunu kopyalayalım. Çok hızlı yapacağım. Bunu ekstra resim file diyerek, böyle file diyerek ya da bizim hafıza lib'e gidip resim yazarsanız bakın resim yükle kodları var burada. Oradan da onu yükleyebilirsiniz. Resim linki yapacağım şimdilik ben. Resim olacak. Buraya bir de resim eklememiz lazım. Resim yazı alt çizgi resim eşittir. Şundan bir tane daha kopyalayacağım. Resim diyeceğim. Şunu da buradan resim olarak değiştireceğim. Şunlar da böyle bir düzgün dursun. Tamam. Buradan artık resim de ekleyebiliriz. Hatta şimdi bir test edelim. Buradan yenilediğimde bakın buraya geldi. Şimdi bir resim bulalım. Font Awesome'dan bulmuştuk değil mi biz o Font Awesome blog'dan mı bulmuştuk? Bir resim vardı orada. Bloga gidelim. Şuradan onun bir resmini araklayalım. Resmin adresini kopyala. Resmimizin linkini kopyalamamız lazım. Resim adresi dediğimiz yer orası. Buraya kopyaladım ki bakın WordPress kullanıyorlarmış. Yeni şeyin adı ne olsun? Merhaba dünya olsun. Burada da uzun uzun bir şeyler yazsın. Şimdi o uzun şeyi ben aklıma gelmiyor ne yazayım diye. Buraya ben lorem yazayım hemen. Bu standart yazıdır abi. Şöyle yazalım. Uzun uzun bir şeyler olsun, tamam mı? Yazıyı paylaş dediğimde bakın yazı eklendi dedi. 2 saniye sonra beni yine buraya gönderiyor. Sayfayı burada yenilediğimde yazı buraya geliyor. Ama böyle bir sıkıntı var. Eyvah. Bir sürü yazı var burada. Ben bunu istemiyorum. Ben burada sadece 140 karakteri gözükmesini istiyorum. O zaman ne yapacağım? Buraya devamını oku yazsam çıkar mı? Evet çıkıyor. Bak daha önceden aklıma gelmiş, yazmışım ya. Ben bunu kopyalayacağım. Function'ımızın içine yapıştıracağım. Kısalt diyor değil mi? İndekse gireceğim. Burada açıklamaydı değil mi? Kısaltı buraya yazacağız. Ekstra yapmamız gereken bir şey yok. Hayır hayır. Şey yazmamız lazım. Kısalt. 10 karakter kısaltıyor. Ama ben buraya 140 karakter yazmasını istiyorum. 140 yazdım. Şimdi burada sayfayı yenilediğimde hata verecek. Neden? Çünkü bilmiyorum. <laughs> Bakacağım. Çünkü burayı kaydetmedik. Kaydetmemiz lazımdı. Evet, kaydettiğimde bakın buraya gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi. 10 numara bir blog yapmış oldu. 10 numara. Tıkladığımda hiçbir şey açılmıyor şu an. Neden? Ama burada merhaba dünya geldi. Bir öncesinde başka bir şey yazmıştı. Şimdi bu kısmı düzenlememiz gerekiyor. Yani bu kısmını sildik. Sadece bir tane adımımız kaldı. Şimdi bizim veri çekmemiz gerek. Veri çekme yazdığımızda kodlarımız buraya geldi. Şimdi bizim yazı PHP'ye gelip bir düzenleme işlemi yapmamız gerekiyor. En tepeye önce ne yazacağız? PHP include Ayar.php olacak ve include fun PHP olacak. Bu şekilde bunu hazırladık. En tepeye şu kodlarımızı yapıştırıyoruz ve bir tane daha kod yazacağız. Bu da link olacak. Get. Ah, yanlış yazdım. Link olacak. Burayı çekeceğiz. Bu link dediğimiz kısmı çekmek için bunu kullanıyoruz. Sonra bunu geleceğim. Buraya yazacağım. Ve neyi çekecektik? Hangi tabloyu çekecektik? Yazılar tablosunu. Yazılar tablosunda neyi çekeceğiz? Where, ne, nerede? Yazı linki çekeceğiz. Yazı link de burası olacak. Şimdi buraya geliyorum. PHP echo data neydi? Yazı başlıktı değil mi? Şimdi sayfayı yenileyeceğim. Bakalım yazınımızın başlığı değişecek mi? Bu blog tasarımı yerine o yazı gelecek. Bakın merhaba dünya geldi. Demek ki çalışıyor bu sistem. Bunu buradan kopyalayacağım. Blog tasarımı yazıyordu. Onu sileceğim ve blog başlığı buraya yazacağım. Burada da yazı.php link eşittir. Buraya da linkimizi yazacağız. Gerçi direkt link de yazabilirdik de niye böyle yazdım bilmiyorum. Allah, yanlış yazdık. <laughs> Dur dur. Orası değil orası. <laughs> Buraya yazacağız ya. Aa, kafam allak bullak olmuş. Tamam, bunu buraya yazdım. Hemen az önceki o link mevzusunu da yazayım. Yazı.php eşittir PHP echo link. Evet. Ha bunu öyle yapmışım, ha şunu öyle yapmışım. Ne fark eder? İkisi de aynı şey. Buraya yazı açıklama yazacağım. Ama buraya da tarihimizi yazacağız. Yazı tarih. Sayfayı yenilediğimde tara, bak oldu. Kısaltmadık ya buraya, uzun uzun gösteriyor. Şimdi ben blog tasarıma geri dönemiyorum. Oraya link eklememişiz. Hemen ekleyelim. Index.php olacak. Şu da index PHP olacak ama. Bu hakkımızda siz yine yazarsınız. Yani bir sayfa açacaksınız alt üstü. Burayı yeniliyorum. Buraya geliyor. Mesela Kibar Feyzo'ya tıklayacağım. Tıkladığımda Kibar Feyzo yazıyor. Ama resim yok ya. Resim de ekleyelim değil mi? Burada o kadar resim yazdık. Hemen buraya img neydi bizim burada? PHP echo. Bu arada PHP echo'dan daha hızlı yazmanın bir yöntemi var. Şu şekilde yazacağız. Küçüktür soru işareti eşittir soru işareti büyüktür. Buraya ne yazarsak echo'ymuş gibi çalışır. Ama boşluk vermeden yazmamız gerekiyor. Yani data neydi? Yazı resim. Bu da ortalansın ama bu da. Sayfayı yenilediğimde manyaksın sen. Bunu bir küçültmemiz lazım. Dur. Width. Ne olsun? 300 olsun. 300 piksel. 300 piksel biraz küçük oldu ama siz bunu kendinize göre ayarlarsınız. Bak burada bu resim var. Şimdi şuraya geleceğim. Bakalım bu gözlüklü eleman çıkacak mı? Evet, gözlüklü eleman da buraya çıkmış oldu. Yani blog sistemimiz 10 numara 5 yıldız şekilde çalışıyor. Siz buraya artık ekstra özellikler ekleyebilirsiniz. Bu ekstra özelliklerini Hafızalib'den de araştırıp bulabilirsiniz. Ya da kendi hayal gücünüze, bilmiyorsanız hiçbir şey, benim PHP videomu izleyip oradan da bir ton şey öğrenebilirsiniz. Her şey şu an istediğiniz gibi durumda. Evet, video bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Kanalın konseptini de ufaktan değiştirdim. Burada görmektesiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsan bu videodan sonra WordPress'le tema yapmayı göstereceğim. Bu temamızı WordPress'te nasıl temalaştıracağımızı öğreteceğim sizlere. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni YouTube'dan abone olup takip etmeyi ve Twitter'dan da takip etmeyi, Instagram'dan Product Hunt'tan. <laughs> Ne bileyim işte takip edin oğlum. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 4000 olmaya çok az kaldı. Hadi azıcık 4000 olun ya. Abi azıcık 4 kaç abi 2 aydır ben 4000 olmayı bekliyorum. Birazcık 4000 olmaya kasalım lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle.